Merhaba arkadaşlar. Ormanda kalırsanız ne yapacaksınızın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün ormanda kalırsanız ne yapacaksınızın ikinci bölümünü çekiyorum. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben video dışı hazırlıklar yaptım. Şunları bir şeyler topladım işte. Madene gittim. Bakın madene gittim. Yanımda Zeynep yok. Zeynep'le video yok artık maalesef. Zeynep'le video yok maalesef bir daha. Şimdi ben böyle bir maden açtım. Yani ablamla bir daha video yok. Çünkü işte neyse. Yani gelmeyecek bu kadar. Bir de arkadaşlar ben video dışı baya baya bir şey yaptım. Böyle bazen kendi kırılabiliyor arkadaşlar. Yani onun için özür dilerim. O yüzden hangisi Zeynep'in yatağı değil mi? Neyse kalsın. Ya kalmasın ya. Kıralım. Evet. Şimdi şu yatağı da şuraya koyalım. Neyse şuraya koyalım çünkü chest'imizi şey yapıyor. Evet, video dışı hazırlıklar yaptım. Kum topladım. İşte ama baya baya böldüm video dışında. Evet. Şimdi ben bir çiftlik yapmayı düşünüyorum. Şunu kırayım. Şuraya koyayım. Köyümüzü de tamamlayacağız birazdan. Yağmur şöyle gidelim. Bir çiftlik yapmayı düşünüyorum dediğim gibi. Biraz çubuk toplayalım. Yani zaten varmış. Çitleri alalım biraz. Şu an full çit yaptım. Ve biraz odun toplamaya gidelim. Şeyler meyler çakıyor. İşte ismini unuttum diyorum ya. Şey çaktı, şimşek çaktı. Nerede baltalarımız? Ve ben o yandan stres çarkı döndüreyim. Stres çarkı son zamanların çok popüler olan şeyi. Abi neden böyle oluyor? İşte birincisi burası. Öf. Neyse boş ver ya arkadaşlar. İnternet kafayı yedi. Evet. Biraz odun toplayalım. Bakın bir tanesinin canı gidiyor. Yani baltalarının. Ha şöyle ya.
Şöyle bir odun toplayalım azıcık. Şu çiftlik yapacağız. Şimdi bize bir dakika, tavuk kaçmadan hemen şöyle yapalım. Ne yapalım? Bir kapı yapacağım. Arkadaşlar. Çubuğumuz varmış zaten. Tamam. Önce bir çitlerle bir şey yapalım. Evet. Şuraya nereye yapalım? Buraya yapalım. Şurası. Burası herhalde. Çiftlik yapalım. Hop hop hop. Böyle bir şey olacak. Tamam, şimdi ormana biraz daha odun toplayalım da beyaz odun kalmamış. Aha var burada bir tane beyaz odun var. Burada hayvan baya baya birçok. Öbür videom gitti. Video çekmiştim. Videomun içine edildi ablam yüzünden. Ablam geldi. Bir bağırdı videonun içinde. Yani sonra da videonun içine edildi. Sonra ben de video çekemedim. Bir de stres çarkı döndürüyorum. Şu an hala stresim var. Yani sinirliyim hala. Hava sisli oldu. Şimdi ben evi nasıl bulacağım? Heh, buldum buldum. Yağmuru nasıl kapatıyorduk? Ama bu sefer değil mi kapatmayacağım yağmuru. Abi sisli ya hava. Ondan gördüm ya. Acaba akşam mı? Şimdi yapmayı deneyelim be. Ha, akşammış. Sabah diye bekliyordum.
Şu yağmurun sesinden gıcık alıyorum. Ondan kapatıyorum. Ha, şöyle yaptım. Acaba sesim geliyordur. Ben niye gittim? Böyle bir tane. Ben bunu çubuk zannediyordum. Sopaymış. Bu sopa mı çubuk mu ya? Çözemedim. Minecraft sopa diyor ama. Ben buna çubuk diyeceğim. Bakalım. Bir de ben şöyle bir çitlerimi hazırlayayım. Bir de ben kapı yapacağım. Bir kapı daha yapacağım. Evet. Olmazsa odun toplarız. Hiç sorun değil. Ama odun şeylerimiz bitmek üzere, ağaçlarımız, ama yeniden yaparız. Bir de bizim şey yapmamız gerekiyor, tarla. Şurası çiftliğimiz olsun. Öbür tarafımız da tarla olsun. İşte burası mı tarla olsun, öbür yer mi çiftlik olsun bilmiyorum. Al işte. Bir tane eksik. İşte bakın her yer olmuş, ne güzel değil mi? Bir yere eksik olunca gıcık oluyor. Evet, şimdi gidip bir tane odun toplayacağız. Bir tane. Bir tanecik değer mi? Bir tane toplamayalım. Beyaz odun yok mu? Yok hiç. Odunumuz bitmiş. Beyaz odun yok. Beyaz odun diyorum. Kahverengi odun çıkıyor. Beyaz odun olması gerekiyor. Yoksa ben yapmam. Aha, orada beyaz odun var. Evet arkadaşlar, döndüm. Babam çağırdı da. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu yemek açtığımızda çözersek güzel olacaktır. Heh, buradaydı ağacımız. Ağacımızı kesmeye devam edelim biz. Şu odunu en son keselim. Boyumuz yetmez size. Minecraft'ta bazen ağaçlar bayağı bayağı bir uzun oluyor. Bazen de biraz zıplaya kırıyoruz. Kırdık. 6 tane odun yeter herhalde. Arkadan sesler geliyorsa şey yüzündendir. Kaplumbağalar çıkartalım. Kaplumbağaları başka bir yere çekiyorum da sonra yemeğini vermeyi unutuyorum. Ondan odamda kalıyor.
Evet, odun toplamışız, bir anda bıraktık zannettim orada. Gidip de çok bayağı bir acıkmışız. Bakın açlığı nasıl çözeceksiniz biliyor musunuz? Hiç yemeğe ihtiyacınız yok. Kendinize öldürün, açlığınız gider. Abi çok sinir oldum. Bir yere giremedik. Ha. Aslında 33 tane yok, 32 tane var. Ben ne yapacağım? 3 tane. Şunu kapatayım. Evet arkadaşlar, video 10 dakika oldu resmen. Şunu da koyup videomuzu bitireceğim arkadaşlar. Koşamıyoruz da. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hep bay bay. Kendinize iyi bakın.